Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bunları aldıktan sonra Hay Day'da bir sürü şeyler yapacağız. Burası dolmak üzere. Şimdi şunları bir alalım. Aa, burada makine varmış. Aa. İlk defa görüyorum. Oh, şundan atmıyorum artık. Bundan atalım ya. Hiç atmıyoruz bundan. Ya oğlum git. Oo! Arkadaşlar. O kırmızı at balığı olamaz. Ya bu kırmızı at balığı ya. Tahmin ediyorum. Büyük somon balığı da olabilir. Aha, büyük somon balığıymış. Hmm. He, bu kırmızı at balığı. Aa, büyük somon. Kızıl somon balığı. Burada bekleyeceğim. Ya illa siz mi geleceksiniz? Aha, aha. Bu birazcık yavaş, o yüzden kırmızı at balığı. Kırmızı at balığı git ya. Bıktım artık senden. Tamam. Arkadaşlar. Bakın ben ne yaptım. Bakın dükkanıma. Buradan yaptım onu. Buradan dükkana girdim. Bunu aldım. Ama bir sürü kart gitti. Oo! Tamam şimdi. Şimdi şunları. Aa, baltamız yokmuş. Arkadaşlar baltamız yoksa bekleyin, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Burayı çevirmişim. Squid Game izliyorum bu arada yine. Oğlum ne yapıyorsun ya? Hayır, yürü gidin.
Buğday ekelim arkadaşlar. Birazdan Royal Match diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Annem bana öğretti. Ve ben de çok beğendim. O yüzden sizlerle oynayacağız. Siz de beğendiyseniz belki biliyorsunuzdur oyunu. Şeker kamışı hayır. Soya evet.
Hayata mı dönüyor?
Evet. Kadın hayata dönecek.
Bağışlanacak mı? Acı çekiyorsun madem, oradan niye saldırıyorsun?
Evet. Evet.
Sen ölmeliymişsin.
Evet öyleyim. Ölmeliydi evet.
Sadece karın.
iki yüz on sekiz konuşuyor şu an. Adam gibi adam ya. Adamın konuşması bile fena.
Sıfırdan başlamak ister misin? Bu korkunç suçluluk duygusuyla hem de. Siz böyle yaşamaya hazır mısınız? Hazırsanız o zaman bir saniye bile durmayın. Defolun gidin buradan.
Küçük. Küçükleri alıyorum şu an. Başka küçük yok herhalde ya. Başka küçük yok aynen. Dur bakayım ya, bu, bu varmış. Başka. Aha aha. Şur, şurada canlık. Uy tapu. Arkadaşlar çok iyi oldu gelmesi. Bakın.
Özel konuklar geldi.
Bizim tapumuz neden bu kadar az ya? Şuraya havuz koydum onlar için.
I hope your long trip here has not been too difficult.
Dur dur dur. Bunları alalım.
I am the who operates and oversees all matters here.
Bunlarda da küçük vardır belki. Şu küçük.
It's a true honor to welcome you.
Where is the host?
Unfortunately, some urgent business matter has prevented him from attending.
Seriously? Find it hard to believe the host would miss a night like tonight.
We ask me to apologize on his behalf.
Is some problem happening?
Not at all.
It's just a personal matter of the host. The remaining games will be held at the castle. I'm sure you won't be disappointed.
Well, I hope not. Listen, I'm willing to some slack.
Orayı doldurduk.
That's not a problem.
Ya şu ambar var ya. Ya neredesin ambar?
I hope you won't.
Çivi. Ay vida. Dokuz tane vida. Tamam. Bulur muyuz buradan acaba? Şu keşke vida olsaydı ya. Tokmak!
Sen günahlarımızı yaptıklarımızı kötüleri bağışla.
Tabu. İşaret kazı.
Kutsal sen bizi doğru yoldan ayırma ve kötülerin şerrinden koru.
Bir de vida. on beş liralık bir şey yoktur. Bir de bant alalım. Tamam. Bakayım. Bunlardan bayağı bir almışız ya.
Lütfen dualarını
Üç tane tokmak. Bir tane tapu. Başka tapu tokmak falan. Beş tane atkımız var. Ne alacağız ondan?
I am dying to know what this next game is. Give us a hint, will you?
Bir ipucu verebilir misin?
As much as I'd like
Ne kadar vermek istediğine emin misin? Bir erkek.
The dangerous edition of the
Right, the
Hiçbir şeyimiz yok ya. Şuraya bak, çiftliğe bak. Hayvanlar ölü, tavuklar ölü, inekler ölü, koyunlar ölü.
That's why we came all this way.
Tarçın gel buraya.
We have at home are plain Jane, but how can you this game with your own eyes?
Bir dakika, küçük gördüm bir tane.
So
Ya ambar senin ben.
Oh, oh, how much did you bet?
Convinced you to bet so much on number sixty-nine.
Such a beautiful number! sixty-nine! Oh, you dirty.
You can take your bets again before the next game begins.
Şimdi arkadaşlar otuz birinci seviyeye geldim ben.
Why don't you get some rest in your room? We'll come get you when everything is ready.
Video çekmeyi unuttum.
I'm looking forward to it.
Dikiş makinesi ürün üretmeye başla.
Good to see you right on this side.
Tamam.
I still need to sight here.
Şu elbiseden iki tane yapabiliriz. Bakın tamamlandı. Hiç baltamız kalmadı arkadaşlar.
Ya böyle gelme işte. İki saat uğraşıyorum seni döndürmekle ya. He şöyle. Ya arkadaşlar şuna bakın. Bunların ismi Anişko koydum. Bunu Babişko. Sevgililer. Evleri de yan yana. Aa, bizim bu kadar köpeğimiz var mıydı? Hav hav. Keloğlan. E Keloğlan bir git. Hav hav. Atıl kurt. Küçük. Tamam. Ne oluyor? Arkadaşlar birinci sezonda on altı kişi kaldı şu an. <coughs> Arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum ya. Dur bakayım. Dede üç tane toprak bir tane tapu verir misin? Çiftliğimi genişleteceğim de. Bir de çok büyük bir yeri.
So, how are your scores so far? Bet on any
No.
Tamam. Bakın. Tam tamına burayı yapacağız. O yirmi tane işaret kazı nereden bulduk biz? Yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz mu? Bunu yapabiliyoruz. Arkadaşlar bunu yaparsam çok iyi olur. Ama bu daha uzun geliyor bana. Hem buradan bu makineleri devam ettirebiliriz. Bu da bundan. Bu da bundan. Bu da bundan. Ya ne yaptım ben ya?
fifty-nine? Better come.
Ulan. Eyvah arkadaşlar, baltamız yoktu bizim. Çok kötü duruyor ya. Dur bakayım. Şu ağacı bir alalım.
A bridge of some sort.
Aa, orada da yokmuş. Hem oraya da koymuş oldum. Aa dur, şurada da yok. Bir dakika, şu ağaç solmuş. Çık ağaç. Şurada mı? Nerede bu ağaç? Heh. Şurada. Paramız azalıyor ya. Neden ben oraya koyuyorum sürekli ya? Dur şu ağacı alalım. Şu ağaç solmaz herhalde, solmadı. Şu, şu ağaçta. Ana soldu. Bu. Oh be, bu solmadı. He, seçeceğiz. Sonra ne olacak? He, cam köprü cam köprü oynuyorlar. Mesaj gelmiş mi? Gelmemiş ya.
Ooh, this is exciting. Gentlemen, this may be the deciding moment.
Dur bakayım, şu küçük yol.
There are plenty of other variables, but I think the order in which they compete matters.
Kaldırsak mı şunları?
Four out of eighty-one
Arkadaşlar şu küçük yollar var ya. Ben bu küçük yolları çok sevdim. O küçük yollar nerede ya?
Good luck with that. How do you know this guy?
O sırada ben bunu alınca.
You brought him. Me, no. Oh, geez, you kill me.
Ne yapsak ya? Ne oluyor? He. beş kere beş yirmi beş. Ya aldım. Paraya bakmadım ki. Ya hocam ya. Al işte. Ne oldu şimdi? Neyse, bence güzel oldu orada. Borçlara bak ya. Bunu alsaydım var ya çıldırırdım. Ol sana bundan. Alayım mı arkadaşlar? Aldım.
They always take the middle numbers first.
Animal instinct.
Bence gayet ucuzdu.
When faced with danger, seek refuge in the herd.
Şundan da alabiliriz.
Ne yapsam acaba? Ortadaki numaralar Only two choices left.
Bunları alamıyoruz.
Front or back.
Ne? Ne oldu?
Can't say I'd know which one to choose either. Can I help out on these decisions? Sure. Pass the machine.
Ben bunlar çok güzel oldu burada. Bir düşünsenize, ben olsam direkt çıkarım buradan. Direkt havuza atlarım. He, gösteriyor, ne oldu? Hmm, akıllı bir dostum.
Sırayı belirliyor. Tamam. Oyunu bu sırayla oynayacaksak ilk numaralar daha iyi. Kırmızı ışık, yeşil ışık ve şeker kalıbındaki gibi zaman kısıtlaması olabilir.
Oh. Ben bir Keloğlan değilim hocam.
Ben de bilmiyorum. İlk başlamak çok.
Ben bir <laughs> Arkadaşlar. Keloğlan. Yahu arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.